M H P Kütahya Milletvekili Ahmet Erbaş, Biyonik Kulaklı İşitme Engelliler Spor Kulübü Başkanı Nimet Sarıkaya tarafından projesi hazırlanan İşaret Dili Atölyesi ve Girişimci Çocuklar Atölyesi açılışına katıldı. Aile içi iletişimi güçlendirmek amacıyla Aile Yılı kapsamında Kütahya'da İşaret Dili Atölyesi ve Girişimci Çocuklar Atölyesi'nin açılışı M H P Kütahya Milletvekili Ahmet Erbaş'ın da katılımıyla gerçekleştirildi. Açılışta Ahmet Erbaş, engelli bireylerle yakından ilgilendi. M H P Kütahya Milletvekili Ahmet Erbaş, engelli bireylerin ve ailelerin her zaman yanında olduğunu ve yanında olmaya devam edeceğini vurguladı. M H P Kütahya Milletvekili Ahmet Erbaş, engellilerin sadece bir gün değil her gün hatırlanması gerektiğini belirterek toplumun bu konuda daha bilinçli olması gerektiğini vurguladı. Ahmet Erbaş, engelli bireylerimizle bir arada olmak, onların yanında olduğumuzu hissettirmek hepimizin görevi. Onların hayatını kolaylaştırmak için çalışmaya devam edeceğiz. Birlikte bütün engelleri aşarız. Yeter ki kalpler engelli olmasın. Sevince kalbimizde ümitler çiçeklenir, kötülükler kaybolur, karanlığa gizlenir dedi.